T D uzunluğuna x dersek T B uzunluğu üç x olur. Buraya x diyelim. Burası da üç x olacaktır. Paralellik olduğundan dolayı burada benzer üçgenler çıkar. Bu iki tane beyazla gösterilen üçgen benzerlik oranı bir bölü üçtür. Dolayısıyla alanlar arasındaki oran da bunun karesi olan bir bölü dokuz olacak. Eğer burası A olursa burası dokuz A santimetre kare olacaktır. E, tepe noktası A olan üçgenlere baktığımızda buradaki pembe üçgenin kenar uzunluğu, taban uzunluğu buradakinin üçte biridir. Dolayısıyla burada dokuz A varsa buradaki pembe üçgenin alanı bunun üçte biri olan üç A olacaktır. D B köşegen olduğu için paralel kenarı iki eşit parçaya böler. Dolayısıyla sol tarafta ne varsa sağ tarafta aşağıda da aynısı olması gerekir. dokuz A, üç A daha on iki A vardır. D C B üçgeninin alanı da on iki A olmalıdır. Eğer burada A varsa buraya on bir A kalır. üç A'nın on bir A'ya oranı üç bölü on birdir. Taralı alanların oranı.